Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba Muratçığım.
Fatih abi ne var ne yok?
İyidir valla, sen de iyisin.
Teşekkür ederim. Şimdi Fatih abiden bahsedeyim biraz. YouTube'da Lezzet Peşinde Biri diye bir kanalı var.
Evet.
Doğru mu abi?
Şifacı Reis de diyorlar. Sağ olsun izleyenlerimiz Şifacı Reis ismini de koymuşlar. O da güzel.
Çok kilit bir lafı var, şifa. Yani sokak sokak gezip adam şifa arıyor.
Şifa peşindeyiz. Heh. He.
Şimdi biz nereye geldik abi?
Ya, bu Karasoku Mahallesi'nde hemen 23 Nisan Ortaokulu var, İmam Hatip.
Tamam.
Onun arasında benim bir Mehmet abim var.
Tamam.
Böyle zırh kıymasından güzel güzel böyle şişleri saplıyor. Gariban doyuruyor.
Şimdi burayı ben Fatih abinin kanalında gördüm. Ve Fatih abi aradım, dedim ki abi çok merak ediyorum nasıl bir yer burası? Gene standart olarak dedi ki şifa dağıtıyor.
Heh. Şifa burada. <laughs>
<laughs> O zaman dedim Fatih abi mutlaka gidelim. Hem dedim güzel bir sokak lezzeti, Adana'mızın kebabı.
Hı. Tabii, tabii.
Hem de böyle müdavimleri olan ama çoğu kişinin bilmediği bir yer.
Evet.
Değil mi abi?
Hı hı.
Karasoku Mahallesi'ndeyiz, bir ara sokak.
Başlamış.
Vallahi Mehmet abi şimdi ne yapıyorsun abi?
El kıyması yapıyorum abi.
El kıyması yapıyor Mehmet abi. Koyun eti.
Tabii tabii.
Değil mi tamamı?
Aynen aynen.
Kuyruk yağı da girmişsin.
Kuyruk yağı olmasa tadı olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Tabii.
Tamam. Peki Mehmet abi sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Doğru. Ben mi? 78'den beri ben bu işin ama o zaman yavruydum.
78'den beri. Yavruydun.
Şeyde eski onbaşılar var ya, oradaydım ben.
Evet, evet.
Onbaşlarda çalıştın. Başka?
O zaman çocuktum yani. 12-13 yaşında.
Heh.
Peki kaç yıldır buradasın Mehmet abi?
83'ü hasarlı işte. Önümüzdeki sene 35 oluyor.
35 oldu.
Maşallah. 35 yıldır hep burada mısın? Bu duvarın dibindesin yani.
Evet. Aynen.
Sırtını bu duvara verdin.
Aynen.
Fatih abi güzel bir yere gelmişiz ha.
Vallahi.
Yani 35 yıldır o zaman şunu diyebiliriz. Buranın esnafları seni sevmiş Mehmet abi.
Allah razı olsun.
Değil mi?
Allah sizden de razı olsun.
Sen genelde bir esnaf kebapçısın diyebilir miyiz?
Aynen aynen.
Değil mi? Müşterilerin çoğunluğu esnaf.
Ya, esnaf da geliyor, senin gibi vatandaşlar da geliyor. Anladın mı?
Ama ağırlıklı olarak burası iş bölgesi olduğu için değil mi?
Tabii tabii.
O yüzden söylüyorum.
Yok tabii tabii.
Muratçığım zaten biliyorsun esnaf
İş bakımında şikayetimiz yok.
Hı.
kardeşlerimiz kötü bir şey olsa
Şimdi şu anda hava
Yemezler.
yemezler. Yemezler. Kesinlikle girmezler.
yok yok.
Yemezler. Bir kere satabilirsin ona, ikinciyi satamazsın.
Ya tabii 35 yıl oluyor ya.
Ya.
35 yıl ya.
Tabii ya.
Mehmet abi bir şey soracağım. Şimdi ben Adana kebapla ilgili birçok video çektim. Sen bu işin üstadlarından birisi olarak iyi Adana kebap nasıl olmalı abi?
Evet. El kıyması olmalı abi.
Kesinlikle olmazsa olmaz el kıyması.
Kesin. Tabii.
Bir ikincisi de koyun eti olması lazım değil mi? Dana etinden kesinlikle ve kesinlikle olmaz.
Tabii tabii. Yok. Erkek. Erkek.
Erkek koyun eti olacak.
Erkek.
Şey olduğu zaman affedersin, dişi olduğu zaman tadını vermez.
Dişi olur.
Şimdi ben birçok videomda bunu dile getiriyorum Fatih abi.
Yani.
Bu dişi koyunla erkek koyun arasında lezzet farkı olarak ne var? Çünkü çok yorum yazıyorlar. Ya biz işte dişi yiyince ne oluyor? Yani dişin yenmez mi?
Bir de nereden anlıyorsun diyor.
Nerede anlıyorsun diyor. Sen bir üstad olarak bu konuyla ilgili bize kısa bir bilgi verir misin?
Şimdi lafını balla kestim. Bana 3 parça, 4 parça et ver. Şu şunundur, şu şunundur, şu şunun derim.
Anlıyorsun o zaman.
Tabii tabii etten anlarım.
Görür görmez anlarsın dişi.
Anlarım, aferin.
Abi işte tecrübe ya.
Yani o yüzden insanlar erkek toplu hayvan seçiyor, tercih ediyor.
Bir de
Tamam, şimdi sen bunu kıyıyorsun burada ama önce bir işlemden geçti aslında bu et. Sinirlerinden ayrıldı.
Sinir tabii sinir bak.
tabii.
Sinirler şu anda ocağın üstünde yanıyor.
Yani sinirleri orada.
Hangi bölümü kullanıyorsun Mehmet abi?
Kaburga.
Kaburga, but.
Kaburgadan. Evet. Aynen dediğin gibi.
Bu arada bizim
Haşlamacı abi, birer bardak da içelim ya.
aşlamacı abimiz geldi.
Verim abi.
Abi bu aşlama nedir? Bir de kısaca bahseder misin?
Bu mayan kökünden yapılıyor.
Aha. Ne oldu? Mehmet abi niye gidiyor?
Hoşuma gitti.
Aha.
Bu mayan kökünden yapılır.
Tamam.
Her derde dermandır.
Peki bunun faydaları nedir? Biz oraya gelelim. Mehmet abi satalım. Tamam, Mehmet abi satalım biz.
Mehmet abi işine devam etsin.
Bunun faydaları böbreklerde taşa, kuma, mide ülserine,
Mehmet gel az konuşma, gel gel.
He.
safra kesesine, her şeye, her derde derman.
Ben adamı böyle güldürürüm işte ya. Anas hoş şey var.
Şimdi biz hiç dün akşamdan beri yemek yemedik. Açız.
Boş geliyor.
Saat şu an 10.
Kurt gibi açım vallahi.
Tamam mı? Kebap yemeye geldik kahvaltıda.
O afiyet olsun.
Bunu içsek daha mı çok yeriz, daha mı az yeriz?
Senin adam işte katarım.
Ona göre içeceğim.
Daha fazla yersin.
Ha, o zaman daha çok yersek ona göre.
Tamam, bana da ver o zaman bir tane.
O zaman Fatih abiye de ver. Ama şimdi bu biraz böyle dokusu gereği içimi serttir.
Bu
Yani böyle yudum yudum içemezsiniz bunu. Doğru mu abi?
Evet.
bir seferde tak diye
İlk içen
Fatih abi sen bir gösterir misin? Nasıl içilir abi?
içip bitireceğiz şu şekilde.
hemen bir seferde içeceksin.
Heh, olay bu işte. Bir seferde içtiniz, içtiniz, içemediniz yoksa sıkıntı değil mi?
Şifa burada.
Ya zor içilir.
Böyle ağzında şekerli bir tat bırakıyor.
Çok,
Bayağı da sürüyor o tat.
akşama da gitmez.
Değil mi? Bir şeker yok içinde.
Bayağı.
Sadece meyan kökü, su.
Evet, evet. Başka bir şey yok.
Sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ben 9 yaşından beri bu işi yapıyorum.
Ciddi misin sen ya? Sırtında hep bu mu var?
Yok köşede.
Bir rahatsızlık oldu mu acaba?
Kaç yıllık bu?
Bu tarih.
Tarihi.
Ağır da.
Bir gösterelim mi abi?
Bu babadan kalma.
Baba da mı şeydi?
Antika bir şey.
Biz dededen babadan kalma bu başlamadı.
Aşlamacıydı. Sen böyle sokak sokak geziyorsun abi.
Böyle geziyorum işte, kısmetimizi arıyoruz.
İyi abi, ne kadar borcumuz?
3 lira versen.
3 lira.
Bendeki bu kadar büyük değil ama.
Zırh kaymasın, zırh kayarsa
Kaymasın kaymasın.
Evet, içen bilir.
Tamam hadi.
Bura böyle kendi pişir kendini ye gibi oldu ya.
Var mı içen?
Bak sen.
Şimdi Mehmet abiye şunu sormak istiyorum. Mehmet abi, bunu biz geliyoruz diye yapmadın değil mi?
Ha.
Yok.
Yok, her zaman yapıyorum.
Her zamanki
He,
Manyak, her zaman
eti.
yani bak biz geliyoruz diye yapıyorsan
yok yok. Yok yok yok.
Bir yaklaşır mısın? Bak yağ oranına bir baksınlar.
olmaz.
Hani insanlar diyecek ki şimdi bu çok yağlı mı acaba?
Yok yok. Yağlı değil.
Heh.
Yağlı değil, yok.
Ne olmalı abi yağ oranı?
Heh.
Ya mesela bir kilo et alacaksın.
Şu anda tam.
Bir kilo kıyma aldın mesela.
Hı hı. Tamam.
İçine pisliği çıkartın.
Evet, sinirleri falan aldın.
Aynen babana rahmet.
Tamam.
O ince şey de var, sinirler de var. Onu da içine alacaksın.
Tamam.
İyice ikisini kıymanın kuyruk yağına güzel karıştıracaksın. Bitti mi?
Evet, bitti.
İşin bitti.
Bitti.
Tuz serpeceksin.
Bu lokum ya.
Tamam.
Tamam, bu gerçek konuşuyor.
Tamam dur şimdi o tuz serpme olayını bittikten sonra yapacağız.
Peki bunun
Tamam konuşayım mı?
Heh, tamam gel.
kuyruk yağının
Senin adın neydi?
Murat.
Murat, seni sevdim.
bir zararı var mı Mehmet abi?
Yok.
Kuyruk yağı şifadır. <laughs>
Şifa.
Murat abi.
Fatih abiyle geze geze.
Hani bir tane yaşlı bir nene var.
Bana bunları anlat ya. Heh.
Bir nene var, nene doktor.
Şey ya Canan Hoca ya, Canan Karatay.
Ha, diyor ki yiyin diyor, kuyruk yağı yiyin diyor.
E tabi.
Vallahi billahi ya, yiyin diyor.
Vallahi ben yemeklerde de kullanıyorum.
Ene buran ağrıyor mesela, baban rahatsızdır, buran ağrıyor. Ene oğlum kalk bak kuyruk yağını. Ya ye ye. Kuyruk yağı ye ya.
Şimdi eskiden ben çocukken hatırlıyorum. Ben şimdi yaşım çok yüksek değil. Affına sığınıyorum Mehmet abi.
Yok estağfurullah, sen benim kardeşimsin ya oğlum.
Senin yanında konuşuyorum böyle ama. Şimdi ben 30 yaşındayım mesela. 31'im ama ısrarla 30 diyorum. Niye 30 diyorum bilmiyorum abi. 32 olunca 32 diyeceğim herhalde. <laughs> Şimdi biz küçükken Kurban Bayramı'nda annem bir kuyruk yağını küçük küçük doğrar.
Ağır ağır.
Tencereye atar. O iyice böyle sıvı olana kadar
Sağ mı anam?
Of.
kavurur.
Heh.
Anan sağ mı?
Sonra sağ sağ aynı.
Sağ mı anam? İnşallah inşallah 100 sene daha yaşar.
Allah uzun ömürler versin, sağlıklı saatli.
<laughs> Sağlıklı olsun.
Onun içindeki kıkırdağı alırdı.
Evet evet.
Of.
O kıkırdakla da börek yapardı, soğanlı, D börek.
Ya.
Bir
Sen onu ekmek arası yapıp yemez miydin?
Abi yerim işte.
Ne?
Sonra o yağı yemeklere koyardı. O yemeklerin lezzeti şimdi yok abi.
Bak ben sabahları ne yapıyorum biliyor musun Mehmet abi? Şimdi ben iç yağı da hastasıyım.
şuna bak ya.
Kuyruk yağı ile iç yağı böyle karıştırıyorlar.
Ya.
Farklı şeylermiş gibi. İkisi de şifa. İç yağını sabah böyle sacım var benim bir tane. Ocağın üzerine koyuyorum. Bir parça atıyorum. Yumurtayı onunla bir gün denesene Murat.
Oho fena olur.
Senle biz var ya bu yönden benzer yönlerimiz çok sakat attığı şeydi.
Abi ben var ya sakatat, kuyruk yağı, tamam mı, hastasıyım.
Yeah.
Sakat yani ciğer niye?
Bir gün denesinler o.
Ciğerde ya mumbar, şırdan, gırtlat, kokoreç.
Ha o da sakat etli sayılır.
Oo tamam.
O da et zaten. Oldu mu Mehmet abi?
Yiyebilirsin.
Aynen
Evet, şu anda
Şöyle ben ustayı
oldu.
kıymamız tamam.
Tamam.
bırakayım burayı.
O zaman Mehmet abi şimdi şeyi alıyor, sahneye alıyoruz.
Şimdi içine el kıymamızı çektik.
Tamam.
Kök biberimizi kattık.
Suyunu sıktık.
Suyunu sıktık tabi. Tuzumuzu göz kararı atıyoruz. Fazla tuzlu olduğu zaman da kıymamız lezzetini kaçırır.
Tamam.
Tabii tabii.
Elimizde yoğuruyoruz. Başka bir şey katmadık gördüğünüz gibi Murat Hocam.
Çok da yoğurmamak lazım değil mi? Suyu kaçmasın diye.
Yok yoğuracaksın, yoğuracaksın.
Yok, yoğuracağım böyle.
Ha, iyice mi yoğuracaksın?
Tabii tabii birbirini yiyecekler.
Birbirini yiyecek abi.
Yani çok yoğurmadan kastım şu, yarım saat falan yoğurmayacağız herhalde.
Yok yok canım.
Onu
Yok ya, yok
Ha, şöyle yok.
soruyorum ha.
yok.
Yani hepsi birbirine iyice geçsin, o kadar.
5 dakika, 5 dakika. Ha, bu.
Şimdi kıymaya göre kıyma var, biz 3 kilo 4 kilo dedik 10 dakika ne var 15 ama 20-30 kilo o zaman rahat yarım saatini sürer ya
Bu.
Şeyden dolayı soruyorum.
20.
Şimdi biz evde köfte yapıyoruz ya mangalda mesela. O köfteyi nasıl böyle bir 15-20 dakika yoğuruyoruz, iyice böyle özdeşleşsin diye
Evet.
Sıkıyor mu?
sıkıyoruz.
Sıkıyor mu?
He.
Sıkmayacaksın işte o.
Bunu da sıkmayacağız. Sadece bir masaj yapacağız.
Bu kıymayı sıkmayacaksın. Evet evet.
Evet, aç. Bitti.
Heh, bitti bak, 2 dakikada tamam.
Kaç gram kullanıyorsun yaklaşık?
Yaklaşık 120, 110 yani elin şeyine göre mesela böyle. Yani 100 gramı öldürmez.
Hı hı.
Hocam orada büyük var.
Ha büyük mü var pardon.
Şuradan büyüğünü alayım.
Kalın şişe. Heh. Oo, kılıç gibi kılıç.
Kalın şişe. Onu.
Kılıçlar geldi.
Şişte sıcak olduğu zaman eti döker.
Ha şişin soğuk olması lazım.
Tabii.
Tabii.
Kışın olmaz. Yazın soğuk su dökeceğim. Güzelce sileceğim.
Bir de Mehmet abi şu karbonatçılardan bahset bize ya.
Ne gibi kavratayım?
Karbonat koyuyorlarmış etin içerisine. Bazı uyanıklar.
Eti tutsun diye abi.
Tutsun diye karbonat mı koyuyorlar?
Tabii tabii karbonat koyuyorlar. Kuyruk yağını çok koyuyorlar.
Yok, yani çok çok aşırı katmamak iyi değil.
Yok yok. Bak işte görüyorsun değil mi?
Ha şimdi.
Ama şey işte budur ha. Başka yok. El kıyması budur.
Baksana şuna ya.
Of.
Anladın mı?
Abi şu kuyruk yağları görüyor musun? Bunlar ne abi?
Evet.
İlaç.
İlaç, şifa. Bak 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 gördün mü bak.
Küçük
Bak içinde sinir de
Bak.
küçük haplar yerleştirmiş bize.
yok ha. Bak hiç sinir görüyor musun?
Sinir de yok.
Sonra o çevir çevir dökülmez daha gitti o.
Aman ha tamam.
Anladın mı?
Şöyle koyak o zaman.
Şey o zaman Murat Bey'e pişirek yeme.
Ne?
Şey Fatih Bey'e.
O pişirsin.
Yaparız kafamıza göre.
Bunun içine şimdi dürüm yiyeceğiz biz. Tabla salatası yapacağız değil mi?
Tabii.
Tamamdır abi.
Soğan, maydanoz, domates.
Fatih abi.
Burada yapabilir miyim ben, bir şey olur mu?
Nerede yaparsan yap.
Burada.
Burada yaparsan Mehmet'in yanında yaparsan hiç değişmez.
O zaman ben bir soğan alayım.
Soğan alayım, vereyim.
Domates alayım. Maydanozumuz da geldi.
Aynen.
Abi yemek bizim işimiz.
Şimdi <laughs> yıllardır çeke çeke videoları en sonunda.
Abi yemin ederim var ya, video çeke çeke öğrendim şeyi doğramayı. Soğan doğramayı.
Ben sevdim.
Hadi bakalım. Oh oh oh.
Bak bakalım nasıl olmuş mu?
Tak tak sesi gelecek. Oh oh oh.
Nasıl abi incelik? Mehmet abi sen ustasın, gel abi.
İyi. Yok yok güzeldir, lokum.
İyi mi yani incelik falan?
İyi iyi süper. O kadar da ince olur mu? Daha da olmuyor ya.
Nasıl, benden kebapçı olur mu?
Olur.
Oo.
Tamam.
Kardeşime bak ya.
Fatih abi nasıl abi?
Çok süper. Zar gibi zar.
Vallahi zar gibi doğradım. Ben de şaşırdım şimdi kendime.
Bak bak bak.
Fatih Bey şey yapacaktı.
Ben de yapacağım. Ben de şimdi soğan salatası yapacağım.
Fatih abi de soğan salatası yapacak.
Tamam.
Şimdi bunu şöyle bir alalım biz. Şeyle ilk başta bir karıştıracağız çünkü sumakla.
Alalım abi.
Kıyma şeyini versene.
Oh.
Tabak ver koyalım. Kıymamızı şimdi dinlenmeye alacağız.
Neyi abi? Tamam sen al abi dinlenmeye.
Kıymayı dinlenmeye alacağız.
O şey abi, o döker yani. Sıcak ya. Keşke kışın olsaydı.
Bunu ben direkt böyle başlıyorum abi.
Oh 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 oh.
Üstüm başım battı ama batsın. Bana vermediniz önlük.
Öyle mi? Al al önümü al.
Ya Mehmet abi var ya. Bak üstüm başım battı senin yüzünden.
Neyse.
Nasip oldu ha Mehmet abi.
Kardeşime bakıyorum.
Vallahi nasip oldu.
Vallahi bıraksın ya, vallahi diyorum bak. İstediğiniz an gelin.
Ocağın başına geçince acıktım ha. Benim bıçağımı niye aldın ya?
Çayımızı içeriz, sohbet
Sen benim
Yok, girdim.
ederiz.
çektiğimin işi burada.
Bak ben ilk defa gördüm öyle bir şey.
Ben atmam, ben yok, ben atmam.
Sen o kokuyu almıyor musun dışarıdan?
Alıyorum da alışırız
Evet, evet.
İşte o koku buradan geliyor.
abi biz. Sokakta yürürken kebap kokar ya Adana mesela.
Evet. Evet.
Bu ondan dolayı diyorsun yani.
Tabii. Arada atarlar o yağını, sinirini.
Buna biraz sumak atıyoruz. Doğru mu abi?
Oo.
Evet.
Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi tabla salatası da böyle yapılır.
Tabii önce soğanı, aynen soğanı önce öldürüyorsunuz.
Doğru mu abi? Sonra maydanozu atıyoruz.
Maydanozu atın. En son domatesi üstüne koyun, tamam.
En son domatesi de şöyle atıyoruz. Fatih abi ne oldu bu?
Şifa.
Vallahi.
Şifa oldu.
Şifa. Ölümsüzlüğün sırrını yaptın şu an ya.
<laughs>
<laughs> Bunu yersen var ya.
Ölümsüzlüğün sırrını Mehmet abi yapıyor.
Hepsi ilaç bunların.
Şimdi buna biraz toz biber atıyoruz.
Oo.
Doğru mu?
Evet. Tabii acı yemeyen olursa,
Abi şunu bir çeker misin? Bir tuz.
Heh.
acı yemeyen olabilir.
Bir de buradan böyle tuz atalım.
Evet.
Oo, şunu da indir.
Getir abi. Hiçbir şey araya gitmesin.
Oy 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 oy.
Sonra böyle
Yavaş yavaş. Üzmeyeceksin salatayı. Heh.
okşayarak, masaj yaparak.
Oy. Limon
Hepsi içinde.
Ha, çekirdekleri elimizde kalsın. Ya çok da çekirdek yok zaten.
Al şunları da sıkabilirsin. Onlar biraz ufak serttir. Bu yumuşaktır.
Evet. Bize komple kurmuş Mehmet.
Bu sık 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 bakıyor musun ya?
Sert vermiş.
Yok ben vermedim, hocam verdi.
<laughs> Yeter mi abi?
Lütfen.
Evet, şimdi ne yaptın ya?
Peki Fatih abi.
Nar ekşisi de.
Nar ekşisinin de gerek yok. Limon koyduk ya zaten.
Tamam. Limon koyduk evet.
Heh.
Evet, tabla salatamız hazır.
Of.
Abi artık ocağa geçelim mi ya?
Buyurun.
Gel.
Kudurttun bizi, kudurttun.
Çıkayım mı ben?
Yok yok gel. Gel gel.
Çıkayım mı ben?
Yok abi sen çıkma. Sen ocağa bir şey at da biz yiyek ya. <laughs> O anlamda diyorum.
Başlayalım. <laughs> Yavaş yavaş başlayalım. Evet, bunu böyle alıyorum. Gel sen bana şunu
Al 3 tane al, 5 tane al kafana göre.
Şu anda el kıymalarımızı ocağa attık.
Of of of. Böyle pul biber falan atarsan ekmeği yağlayıp.
Atarız.
Aynen, ben de öyle istiyorum.
Vallahi böyle bol yağlı olsun. Sizinkiler de mi öyle?
Aynen.
Tamam.
Al baba al al. Al ağzın ağzın.
Bir de bu Adana'da salatada bir sınır var mı? Ben diyelim bir tane bitirdim. Senden bir tane daha rica ettim.
Bizde yok. Bizde yok.
Heh.
Öyle diyeyim yani.
İki tabakta, üç tabakta salatada sınır yok.
Yiyebilirsiniz.
Yok yok hiç kullanıyorum.
Tabii bizde yok. Bazı yerlerde var. Yani ücret aldıkları olmuştur.
Allah Allah.
De domates koydurmadan bir deneyin derim.
Aynen.
Of.
Nasıl dağıldı? Fatih abi gördün mü?
Bulgur bulgur bak. Şu benimki olsun. Görüyor musunuz eti?
Evet evet.
Böyle dağılacak.
Ben dağıtmıyorum. Ben ekseri böyle veriyorum.
Of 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 of.
Başka bir kentte böyle bir şey var mı ya?
Yok abi ya. Olsa da bu kadar lezzetlisi yok abi.
Hazır mıyız abi?
Evet.
Artık yemeğe geçebilir miyiz?
Tabii.
Nereye oturacağız?
Dayanamıyorum, çatı bayılacağım.
Bu Fatih Bey sen
Ben dayanamayacağım Murat. <laughs>
Vallahi ben de dayanamayacağım.
yapıyorsun.
Mehmet abi önlüğüm nasıl olmuş?
Lokum.
Lokum olmuş vallahi. Ya şu kebabın güzelliğine bak
Böyle
Neyse kirlendi mi yengeye
ya.
böyle açılır.
götür yıkasın anasını Tabii.
Yıkar o. Biz tek ekmek yaptırdık.
Bazı espri yapacaksın. Espri olmadan tadı olmaz.
Tabii canım tabii.
Mehmet abi üzerine limon sıkılır mı?
Limon sıkılır mı?
İlk şifa değil mi?
Bence sıkılır.
Oo.
Bence sıkılmaz der gibi baktı ama.
Yok.
Of of of. Az da şöyle ben tuz atacağım bunu.
Sen tuzlu yiyorsun abi.
Mehmet.
Ya işte biraz az.
Ya şunun güzelliğine bakın ya.
Osman. Biraz limon getir oğlum, limon.
Baksana şuna. Tek ekmek, mis gibi.
Yarım ekmek.
Yarım ekmek, özür dilerim. Tek ekmek derken işte.
Yarım ekmek ya. Estağfurullah, estağfurullah. Yarım ekmek.
Abi büyük bir lokma alıyoruz ya.
Afiyet olsun. Getir limonları. Fatih abi. Buyurun kardeş sana limon. Fatih Bey.
Bir de ezme salata yaptı Mehmet abi.
Tabii. Afiyet olsun.
Ezme var. Tablacı salatası var. Soğan salatası var.
Evet. Pişmiş domates. Pişmiş.
Mehmet abi böyle ne kadar dürüm?
Ya esnaf azdan biz 17 buçuğa veriyoruz.
Esnafı 17,5'a veriyorsun.
Yok. Esnaf 15 lira.
Esnafı 15.
Ama geldiler mesela diyor 4 tane 5 tane yapıyor, 17 buçuktan veriyor.
17,5. Peki.
Bazıları diyor ki ya işte abi diyor şu 10 liraya bana bir kebap yap.
Heh, 10 liraya da gelen
Tamam bir de o da
Ha 10 liraya da yapıyorsun yani.
ezmiyorsun.
yapmıyoruz.
Ama adam geldi 10 liralık istiyorum dedi.
Şimdi sen geliyorsun diyor ki ya abi diyor param yok diyorum. Yahut da almıyorum da senden ama bir 10 lira alıyorum.
Allah razı olsun.
Olmaz. Sen de karnını doyuruyor. Yani versen de olur, vermesen de olur. Ama
Şimdi bir öğrenci kardeşimiz gelse dese ki biz bunu Murat abinin kanalında izledik.
evet.
10 liraya yapar mısın dese yaparsın.
Yapar.
Yaparım.
Yapar abi.
Heh, 10 lira öğrenciye 10 lira.
Şimdi abi senin cebinde var, o garibanın cebinde parası yok. O okuyor ha.
Evet.
Öyle değil mi Fatih abi? Okuyor yani. Evet.
Abi kıyması çok lezzetli.
Hı.
Niye lezzetli? Çok tuzlu değil, çok baharatlı da değil. Yani tam kararında ayarlanmış.
Afiyet olsun.
Toz biberi de.
Aynen aynen.
Gerçekten lezzetli. Domates koydurmadık sulanmasın diye.
Evet.
Dürüm yiyeceklere ben sadece şunu tavsiye ediyorum. Mehmet abi katılıyor musun, katılmıyorsun?
Sumaklı soğan kıyma.
Bilmiyorum. O. Bir de tek ekmek yesinler abi. İki ekmek yiyince ekmeğin tadından alamıyor adam. Etin tadını. Doğru mu abi?
Şimdi doğru da abime söyleyeyim ya bazı şeyler var, garibanlar var mesela.
Doymuyor adam ya.
Ya adam diyor ki bak inanır mısın belki tesadüf gelirler şimdi bilemem bunu Allah bilir.
Doymuyor.
Ya abi diyor bize bir buçuk ekmek yapar mı? Tamam kardeş telefon var. Yapıyor yani öyle. Yok yok olmaz dedim olmuyor çirkinleşiyor.
O ayrı. Evet evet.
Değil mi babam?
Ama ben her zaman dürümün tek ekmek olmasından yanayım.
Ya üç çeyrek de yiyen var, yarım ekmek de yiyen var, çeyreğin yarısı da yiyen var.
<laughs>
Murat Bey yaptı Fatih abi.
Ya görüntü zaten görüntü her şeyi anlatıyor.
Ekşisi meksisi çok iyi olmuş ha.
Evet.
Şifa.
Bunun ekşi sağlam, buna biraz daha limon.
Şimdi biz yemeğe devam edeceğiz. Buranın konumunu Google haritalardan bakıp gelebilirler değil mi Fatih abi?
Tabii açıklama kısmına da yazarsın.
Tabii tabii.
Açıklama kısmına da yazarız.
Güzel bir şey yaparsın.
Mehmet abi bulursunuz geldiğinizde.
Tabii tabii.
Fatih abi çok teşekkür ediyorum. Biz buradan bir yere daha gideceğiz Fatih abiyle.
Ben teşekkür ederim. Hı.
Onu da büyük ihtimal ilk bu videoyu yayınlayacağım.
Hı hı.
Sonra diğerini yayınlayacağım.
Hı hı.
Fatih abiyle bir yere daha gideceğiz. Mehmet abi ellerine kollarına sağlık.
Şimdi senin gözünü öperim Murat Bey. Bunu mesele yiyorsun. Benim yanıma gel. Bir ağzının tadına bir bak bakalım yani bu nasıl o nasıl. Anladın mı ne demek istediğimi?
Tamam. Tabii tabii anladım.
Hı. Mesela pişmiş domates var eski, pişiriyorsun ya eski kokuyor.
Evet.
Ama sağlam olduğu zaman bunu rahat yesin. Öyle mi öyle mi şimdi?
Öyle.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Doğruya doğru.
Aynen.
Yalan yok.
Tabii tabii. Aynen.
Bakın beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Gelirseniz Mehmet abi bulmayı unutmuyorsunuz.
<laughs>
Fatih abi lezzet peşinde biri. Onu da takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Murat, Eren sen miydin?
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Eren sen?
Afiyetle kalın. Hoşça kalın.